Selam sevgili arkadaşlar. İkinci dereceden denklemlerin grafiği olan parabollerin yorumuyla ilgili örnek bir soruyla birlikteyiz. Aşağıdaki dik koordinat düzleminde y eşittir fx parabolü verilmiştir. OA eşittir OC olduğuna göre BC bölü OC oranı kaçtır? Öncelikle OA eşittir OC dediğine göre OA uzunluğu aslında A noktasını bildiğimiz zaman bulabileceğimiz bir şey. Çünkü orijinle A noktası arasındaki mesafe. A noktası parabolün y eksenini kestiği nokta. Bunu nasıl bulabiliriz? X'e 0 verdiğimizde parabol denkleminde bulduğumuz y değeri yani f0 OA uzunluğunu verecek. F0 burada x'e 0 verdiğimiz zaman eksi 2m eksi 3. Dolayısıyla şu mesafenin eksi 2m eksi 3 olduğunu söyleyebiliriz. OC yani C noktası da parabolün x eksenini kestiği noktalardan bir tanesi olan C noktasının değerinin de eksi 2m eksi 3 olduğunu buradan söyleyebiliriz arkadaşlar. Yani orijinle C noktası arasındaki mesafe eksi 2m eksi 3 diye de yorumlayabiliriz. Şimdi bizden istediği şey BC bölü OC. Yani şu ikisi arasındaki mesafe, kökler arasındaki mesafe bölü OC zaten eksi 2m eksi 3 demiştik. Şimdi parabolün x eksenini kestiği noktalar B ve C noktalarıysa, yani parabolümüzün ikinci dereceden denklemimizin kökleri ise bunlar. Örneğin kökler çarpımından yola çıkacak olursak bir tane kökümüz x olsun. Diğer kökümüzü zaten biliyoruz. Eksi 2m eksi 3. Kökler çarpımı c bölü a'ya eşitti. C dediğimiz şey burada eksi 2m eksi 3. A dediğimiz şey x karenin katsayısı. Yani burası eksi 2m eksi 3'e eşit. Şunları sadeleştirirsek köklerden bir diğerinin 1 olduğunu, yani B noktasının apsisinin 1 olduğunu söyleyebiliriz. O zaman kökler toplamından örneğin yola çıkacak olursak kökler toplamı eksi 2m eksi 3 artı 1. Peki kökler toplamı burada eksi b bölü a'dan 3 eksi m'dir dersek arkadaşlar. Burada düzenlemeler yaparsak m değeri eksi 5 bulunur. M değeri eksi 5 ise artık eksi 2m eksi 3'e ulaşabiliriz. M'ye eksi 5 yazdığımız zaman 7'dir. Yani bunu da farklı bir renkle söyleyecek olursak şurası 7 noktası. Bu aradaki mesafe 6 birim diyebiliriz. Yine BC dediğimiz şey 6 birim. OC dediğimiz şey de şuranın tamamı yani 7 birimdi. Sorumuzun cevabı 6 bölü 7 olarak.